Esentepe Gençler Birliği Kerem Eran, Hakan Gök, Yalçın Kabacıklı hakem üçlüsü, Şakir Azizoğlu dördüncü hakem, Ali Alodalı saha komiseri. İlk dokunuş Esentepe başlıyor. Siyah forma Esentepe, beyaz forma DND Larnaka Gençler Birliği. Ara pası mükemmel, henüz daha oyunun başı. Ceza sahası içi birinci dakika Deniz Kibar'ın golü. Skor 1-0 Denizli. Kalesinde çaresizlik yaşayan isim Hamit Aykan. İşte gol. Golden sonra beraberlik arayışları. Bu sert vuruşta gole izin vermeyen Ali Karal. Ali Karal'ın müthiş kurtarışları vardı. Benjamin Blau ile sonuç gelmiyor. Benjamin görüntüde. Yine yükleniyor Benjamin. Giriyor, bakıyor, vuruyor, az farkla dışarıya gidiyor. Uzak noktada Ali Avcısoyu top bekliyordu. Dikkatle izlemenizi rica ediyorum. Çok klas bir vuruş, klas bir gol. Yan Regis Tuali. Skor 1-1. Tuali gol sevincini kurmaylarla kutluyor. Bu sert vuruşta kalesinde devleşen isim var. Ali Karal. Yine Ali Karal. Yine Ali Karal. Ali Karal şiir gibi bir futbol sergiliyor. Sahada, kalede sanki 3 Ali Karal var. Adeşina bayrak kalktı. Adeşina pres. Dokunuş kalesinde Hamit Aykan hayır dedi. İkinci yarı yoğun yağıştan dolayı forma değiştiriyorlar. DND Larnaka Gençler Birliği beyaz formayla, Esentepe kırmızı formayla mücadele ediyor. Penaltı beklentisi vardı. Ali Avcısoyu, karambol, Hamit Aykan. Köşe vuruşu, yaşanan karambol, boşta kalan top ağlarla buluşuyor. Ali Avcısoyu fırsatçılığını konuşturuyor. 60. dakika skor 2-1 oluyor. İşte golün oluşumu. Oyuna sonradan giren isim Ege Can. O da topa hareketleniyor. Karambol Ali Avcısoyu Adeşina'nın önünde 2-1 diyor. Beraberlik arayışları elinden kaçırdı. Ama daha önce çalan düdük var. Ali Karal'ın kalesindeki tehlike. Ali sakatlık yaşıyor. Hamit Aykan. İçeride mi dışarıda mı? Hakeme göre içeride. Çok kritik bir an.
Orta içeriye vuruş, top direkte patladı. Bayrak kalktı. Ve maçı Esentepe DND Larnaka Gençler Birliği önünde 2-1 kazanıyor. Maçın skoru.